Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, hadis üzerine biraz sohbet etmek istiyorum. Ve örnek bir videoda göstereceğim tabii ki. Şimdi çevremizde halen insanlar bana hadis inkarcısı diyorlar. Bana hadis inkarcısı diyenlere ben hak veriyorum. Ben hadislerin tümünü reddediyorum. <clears throat> Eğer bir tane hadisi ben kabul edersem, o hadisi bana getiren kişinin bütün hadislerini kabul etmem lazım. Eğer bir kişiden bir hadise ben doğru dersem, o adamın diğer dediklerine de doğru demem lazım. İlkeli olmam lazım. Ben birine hadis alimi dersem, o hadis aliminden de bir hadis alırsam, hadis alimi dediğim kişinin diğer hadislerini de almam lazım. Ama çevremdeki insanlara bakıyorum, hadistir diyorlar, hadis alimidir diyorlar ama bunu almadım, bunu beğenmedim, bu aklıma uymadı, bu Kur'an'a uymadı ya da bu oraya uymadı, buraya uymadı diye keyfi olarak istediği hadisin üzerini çiziyor. Ve bunu hepsi yapıyor. Hepsi. İşine gelince mütevatir, işine gelince zayıf, işine gelince ehad diyorlar. Ve bu yüzden en güçlü sahih hadislerin bile sayısı belli değil. Çünkü hadis önlerine geldiği zaman bu insanlar sadece kendi hevalarına göre karar veriyorlar. Onun için tek fikir oldukları hadisler öldürün konusundadır, cariye konusundadır. Her konuda ihtilaf var. Namazın abdesti, namazın rekatı, namazın şekli veyahut da abdest veyahut da cim'a veyahut da miras hiç fark etmez. Hangi konuya bakarsanız bakın hadisler farklı farklı. Kendileri de sohbetlerinde söylüyorlar. Diyorlar ki ekseri ulema bu konuda aynı fikirdedir. Ne güzel değil mi? Ekseri ulema. Peki diğer ulemalar ne oldu? Bazı ulemalar bu fikre katılmasa da diye başlar. Şimdi hadisi veriyor. Arkasından da bazı ulemalar, bazı alimler, bazı müçtehitler farklı düşünse de diyorlar. Ne demek bu? Aynı fikirde değil demek. Ama benim size asıl ispat etmek istediğim konu şu arkadaşlar. Bir konu hakkında elinizde bir ayet var, bir de hadis var. Hangisini alacaksınız? Ayet ve hadis farklı. Bu çok önemli. Mesela ayet yapın diyor, hadis yapmayın diyor. Hangisini kabul edersiniz? İşte yol ayrımı burası. Dininizi tespit edeceğiniz yer burası.
Aynı konuda iki farklı fikir varsa ayete mi bakacaksınız, hadise mi bakacaksınız? İşte ben bir konu hakkında ayet varken Resul söylediyse ayetin hükmü yoktur diyenle aynı dinden değilim. Tekrar ediyorum. Bir konuda ayet varken hayır Resul söylemiş hadis var. Buhari, Tirmizi falan işte sağlam bir hadis var. Hadis sağlam ise ben ayete bakmam diyenler ile ben aynı dinden değilim. Siz de kararınızı verin. Eğer şunu söylemeye cesaretiniz varsa hadisleri savunabilirsiniz. Nedir bu? Tekrar ediyorum, dikkatli olun. Ayet ile hadis ihtilafa düştüğü zaman ben Kur'an'da yazana değil, uygulamaya bakarım. Ben ayete değil, Resul'ün dediğine bakarım diyen kişi benimle aynı dinden olamaz. Ben elhamdülillah Kur'an'a tabi olan bir Müslümanım. Şimdi bu söylediğimi ispat etmek için size videoyu gösteriyorum. Bakın, ehl-i sünnetin temel prensibi budur. Hadislerin temel felsefesi budur. Hadisler size İslam'ı kolaylaştırmak için değil, hadisler size bazı ayetleri iptal etmek için veriliyor. Asıl amaç ayetlerin hükmünü kaldırmak. Buyurun kendi dillerinden dinleyin.
Şimdi mesela tabi bu Ahmed İbni Hanbel Hazretlerine dediler ki Kur'an hakkındaki kararı sünnet verir. Bu büyüklerin sözü. Bu sözü nasıl buluyorsunuz dediler. Ahmed İbni Hanbel Hazretleri dedi ki biraz dedi kelimeler açısından, kullanılan kelimeler açısından e, biraz şey cesaret edemiyorum dedi bu tabir tabir olarak hani muhtaç lafı. Bu tabiri dedi biraz cesaret edemiyorum. Şunu diyorum
Bakın, Ahmet İbni Hanbel cesaret edemiyormuş o tabire. Neymiş o tabir? O tabir yani hükmünün yerine o tabiri kabul edemiyormuş. Kabul edemiyor ama eylemi nasıl kabul ediyor? Şuradan müsaadenizle şuradan şöyle bir şunu bir kaldırayım şöyle şuraya. Altyazıyı da beraber görelim. Evet, bakın ne diyor. Buyurun.
dedi Ahmed İbni Hanbel radıyallahu anh. İnne sünnete kâziyetün alel kitâb, İnne sünnete tüfessirul kitâb ve tübeyyinu.
Ben dedi şunu diyebiliriz ki hadisler Kur'an'ı izah eder, tefsir eder, beyan eder, fetva vereceği zaman hüküm nereden çıkar? Ayetle hadis çelişse hadisten hüküm alınır. Çünkü
Duydunuz mu arkadaşlar? Bakın, o başta söylediklerinin de hepsi ayetlerde var. Allah ayeti kerimede Kur'an detaylıdır. Kur'an ayrıntılıdır. Kur'an'da çelişki olmaz. Hepsini ayet söylediği halde sanki Kur'an açıklanmamış gibi, sanki Kur'an kolaydır, Kur'an detaylıdır, ayetleri yokmuş gibi hadis açıklar, hadis detaylandırır, hadis tefsir eder, hadis izah eder diye hadise yüklüyor yüklüyor. Sonra da ne diyor biliyor musunuz? Lütfen arkadaşlar, ahiretiniz söz konusu. Bakın, hüküm nereden çıkar? Ayetle hadis çelişirse, bakın ayetle hadis çelişirse hadisten hüküm alınır. Çünkü hadis de vahiydir. Eğer hadis de vahiy ise soralım o zaman. Vahiy korunuyor. Hadis korunuyor mu? Vahiy korunuyor. Hadis korunuyor mu? Bakın dediğine bakın. Eğer hüküm nereden çıkar? Ayetle hadis çelişirse hüküm bak hadisten çıkıyor. Hadisten hüküm alınır. Niye? Çünkü hadiste vahiymiş. İşte bakın şimdi devamına dikkat edin. Videonun başında söylediğimi unutmayın. Hadis ile ayet birbiriyle çelişirse hangisine bakıyor? Ehl-i sünnet hadisten hüküm alıyor. Ayete bakmıyor.
hadis de vahiydir, Kur'an da vahiydir. Mevla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki defa etmiştir. Bazen ayette vahyettiğini sonra hadisle neshetmiştir.
Bakın şunu tekrar alayım, orayı durdurmam lazım. Evet.
Mevla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki defa etmiştir. Bazen ayette vahiy
Bakın bazen ayet ile vahyettiğini sonra hadisle neshetmiştir. İşte arkadaşlar bu aradaki Arapça kelimeler var ya, gençlerimizin ahiretini çok tehlikeli yerlere getiren işte bu kelimeler. Türkçesini söylemiyor. Ben size Türkçesini söyleyeyim. Bazen ayet ile vahyettiğini Allah sonra hadisle iptal etmiştir diyor. Hükmünü kaldırmıştır diyor. Bakın hadis ayetin hükmünü kaldırmıştır diyor. Niye? Çünkü bunlara göre hadisler de vahiy. Gayrı metlu vahiy derler. Yani Kur'an harici vahiy derler. Ama korunmuyor. Bakın hem vahiy diyorlar, Allah vahiyi biz indirdik, onu biz koruyacağız diyor. Ama diyorlar ki, bakın Dikkat edin, korunmayan kul sözleri korunan Allah'ın kitabını iptal ediyor. Neshediyor. Hadisler neshetmiş. Neyi? Vahiyleri. Ayet ile gelen vahiyi hadisler neshetmiş. Haşa. Sümme haşa. Allah muhafaza. Lütfen dikkat edin.
Ettiğini sonra hadisle neshetmiştir. Onun için Resulullah bir şey buyurduktan sonra artık ayette böyle var
Bakın. Onun için Resulullah bir şey buyurduktan sonra artık ayette böyle var denmez. Şimdi yorum yazacak arkadaşlar. Lütfen tarafınızı belli edin. İtiraz edenler. Yoruma şunu yazın. Deyin ki kardeşim beni Kur'an ilgilendirmez. Ben uygulamaya bakarım. Ben hadise bakarım. Eğer bir hadisin altında Buhari yazıyorsa Kur'an'daki ayetin hükmü yoktur. Deyin, yüreğiniz varsa, ahiretinizi ziyan etmek istiyorsanız bunu savunun. Ama bilerek savunun. Bilmeyerek savunmayın. Bakın Allah'tan korkmazlar ne diyor? Bakın siz bunlarla aynı dinden misiniz? Allah'tan korkun. Adam göğsünü gere gere söylüyor. Onun için Resulullah bir şey buyurduktan sonra artık ayette böyle var denmez. Haşa. Peki Resulullah bir şey buyurduktan sonra sen mi duydun? Yok. Resul Hureyre'ye söylemiş. Hureyre Muaz'a söylemiş. Muaz Cafer bin Cebel'e söylemiş. O Buhari'ye söylemiş. Buhari kitabına yazmış. Ondan beridir de okuyoruz. Adamların verdiği kaynak Buhari'ye kadar sana bir isim yazıyorlar. İyi de Buhari'den günümüze kadar nasıl geldi? Orası da bir muamma. Ama sizin anlamanız gereken adamların hadise verdiği değere bakın. Siz bize hadisi niye savunuyorsunuz biliyor musunuz? Normal bir vatandaşın bana hadis savunmasını söyleyeyim. Hadisler Kur'an'ın açıklamasıdır. Hadisler olmasaydı biz namaz kılamazdık. Namaz kılmasını biz hadislerden öğrendik. Babacım uyan uyan. Teyzecim, ablacım, kardeşim, yeğenim lütfen uyanın. Adamlar hadislerle ayetleri iptal ediyorlar. Sen diyorsun ki hadis ayetin açıklamasıdır. Hayır kardeşim, adam diyor ki hadis var, ayete ne gerek var diyor. Bir konuda ayet ile hadis çelişirse ben hadisi alırım diyor. Çünkü uygulamadır diyor. Ayete bakılmaz diyor. Size de anlatırken ne diyorlar? Hadisler Kur'an'ın açıklamasıdır. Yalan söylüyorlar. Doğrusu bu. Doğrusu hadislerle ayetleri iptal ediyorlar. İşte delili kendisi söylüyor. Şimdi devam edelim bakalım başka ne diyor.
denmez. Çünkü Resulullah buyuruyor onu zaten. Sen ayette var kime anlatıyorsun ya? Vahyin sahibi vahiy ona nazil olmuş. Sen ona ne anlatıyorsun? Bitti. Tabii ki fıkıhta hadislerinde sahihlik şartı var.
Evet. Yalnız bir şart var. Neymiş o şart? Hadis sahih mi? İyi de siz hangi sohbetinizde sadece sahih hadislerden bahsediyorsunuz? İran'daki sahihler işinize gelmiyor. Selefinin sahihleri Nakşibendi'nin sahihine uymuyor. Nurcuların sahih hadisiyle Nakşibendilerin bile kardeş kardeş onların bile hadisleri birbirini tutmuyor. Bana bir sahih hadis sayısı verin. Yok. Niye? Türevleri var, benzer hadisler olduğu için. Niye? Aynı hadisi altı ile çarpamıyor musunuz? Bakarsın kaç tane türevi var? Müslim'le Davut yazmış. iki ile çarp. Tirmizi, Buhari, Müslim yazmış. üç ile çarp. Tirmizi, Buhari, Müslim, Nesai yazmış. dört ile çarp. <clears throat> Siz nasıl bulamıyorsunuz kaç tane sahih var? Kıvırmayın. Neden? Çünkü işinize geldikçe halen hadis yazıyorsunuz. Hadislerin altında bazen şöyle bir kaynak denk geliyor. Bana denk geliyor. Diyor ki hadiste, Allah dostlarının gördüğü rüya sahihtir. Bu yüzden bu rüya bizim için şer'i delildir. Hadisin ravisi Allah dostu rüyasında görmüş. Şimdi Allah dostuna yalancı diyemiyorsun. Rüyasında Resulü gördüğüne yalancı diyemiyorsun. E Resul rüyasında söylemiş. Adam da yazmış kitabını. Kaynak ne? Kaynak Allah dostlarının gördüğü rüya sahihtir. Bu yüzden bu rüya bizim için şer'i delildir. Buyurun. İşte bu yüzden hadislerin sayısı belli değil. Bunlar İstanbul'un fethi hadisini üst geçitlere afiş yapıp sonra da bu hadisin kaynağı zayıf diyen uyanıklardır. Lütfen hadisin ne olduğunu anlamanız için bu videoyu gerekirse birkaç kere seyredin, tavsiye edin, eşe dosta söyleyin. Bakın arkadaşlar, benim videolarımda reklam çıkmaz. Ben reklam almam. Genç hoca gibi İ B A N'da paylaşmam. Genç hoca ne diyor? Ee, ehli sünneti savunabilmek için, sapık fırkalara karşı ehli sünneti müdafaa edebilmek için, teknolojinin en son sınırlarında kullanabilmek için desteğinize ihtiyacımız var. T R altmış üç çift sıfır çift sıfır uyanıklar. Uyanıklar. Nasıl kafire muhtaçsınız ama? O kafire nasıl muhtaçsınız ama? Nasıl Google'a, YouTube'a muhtaçsınız ama? Onlar size göre kafir değil mi?
Arkadaşlar onlar nasıl çalışıyorsa biz de çalışalım. Biz onlardan daha az çalışmayalım. Benim videolarımda reklam yok. Bir videoda reklam yoksa oradan para alınmıyor demektir. Para alınabilmesi için reklam çıkması lazım. Kimse bedava para vermez. Bu yüzden lütfen, lütfen bu kardeşinizin videolarını arkadaşlarınıza tavsiye edin. Eşinize, dostunuza tavsiye edin. Sevenlere de sevmeyenlere de tavsiye edin. Yani bize inanmayanlara bir gösterin, bir dinletin. Ya sen inanmıyorsun ama şu adamı bir dinle de. Bir bak de. Çünkü bir zamanlar biz de onlardan biriydik. Ben bir ehli sünnettim. Nakşibendiydim. Ramazanoğlu Mahmud Sami Efendi'ye bağlıydım. Altınoluk dergisinin abonesiydim. Senelerce dergiye para verdim. Sordum, cevap alamadım. Cevabı Kur'an'da buldum. Netice bu. Onun için arkadaşlar lütfen her an zil çalabilir. Bir zil çalacak, bitti, hadi gel. Kaç tane soru çözdün? Camdan sağa sola seyreden var, arkadaşın önündeki kağıda bakan var. Kardeşim her an zil çalabilir. Her an zil çalabilir. Lütfen daha çok soru çözmeye çalışın. Daha çok problem çözmeye çalışın. İbrahim gibi, Resul İbrahim gibi putları bulun ve kırın. Hayatınızdaki putları tespit edin ve kırın. İbrahim Resul gibi putlarınızı bulun ve kırın. Yoksa bu insanlar ahiretinizi maazallah çok kötü duruma getirecek. Selam ve dua ile.